Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar bu hafta e, A B D tarafında tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Beklentinin üstündeydi, lakin sıkı para politikasının sonuna gelindiğine yönelik beklentiler Kasım ayındaki e, faiz artışının olmaması yönündeki olasılığı yüzde yetmiş seviyesinin üzerinde tutuyor halen. Bu hafta en iyi perform eden coinler T V T ve Solana oldu arkadaşlar. Bitcoin yirmi yedi bin sekiz yüz civarında. Önümüzdeki hafta ise A B D tarafında enflasyon verileri takip ediliyor olacak. Şimdi arkadaşlar market cap'e baktığımızda bir hafta öncesine göre on milyar dolarlık bir artış var. Kurumsal yatırımcı tarafında giriş uzunca bir zaman sonra, altı hafta sonra ilk defa giriş söz konusu. Bu girişin arkadaşlar yaklaşık yirmi nokta dört yirmi buçuk milyon doları Bitcoin tarafında, yaklaşık bir buçuk milyon dolarlık çıkış ise Ethereum tarafında toplamda yirmi bir nokta iki milyon dolarlık bir giriş söz konusu. Arz tarafında sekiz bin yüz seksen beş adetlik dün Bitcoin ar-, arzı artırılmışken bugün ise yedi yüz yirmi bir adetlik bir azaltım var. Talep tarafında elli seviyesindeyiz arkadaşlar. Opsiyon hacimleri geçen cuma düştü. Bir önceki haftaya göre iki yüz seksen bir K seviyesine geldi. üç yüz kırklardaydık. Opsiyon dağılımına baktığımızda ise arkadaşlar kolların baskın olduğunu görüyoruz. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.